Minecraft'ta ölürsem YouTube'u bırakıyorum. Ben kendimi öldürmeye çalışırken arkadaşlarım hayatımı kurtarmaya çalışacak. Eğer başarısız olurlarsa YouTube'u bırakacağım. Oğlum demir golem geldi kameraya, bir dakika. <laughs> Evet, videoma tekrar hoş geldiniz.
Evet.
Bugün ölürsem YouTube'u bırakıyorum ve buradan 3 kişiden birine veriyorum YouTube hesabımı direkt.
Haydi haydi. Ya.
Şimdi 3'ten geriye sayacağım ve başlayacak. 3, 2, 1. Evet, süremiz başladı. Hemen kaçmaya başlayacağım şuradan. Demir goleme saldıracağım.
Gel lan buraya.
Gel gel.
Oltayla oltayla.
Suratıma bir şey yapıştı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oltayı yapıştırın. Oltayı takın.
Ah vurdum, tamam.
Oltayı takın.
Dur dur dur. Oğlum biri can atıyor, dur ya. Ben bunu demir goleme ölemem büyük ihtimalle.
Kaç.
Böyle boğulayım.
Yağmuru kovala. Yağmuru kovala.
Oh, boğuluyorum ben.
Ben sakinim.
Beyler nasıl gidiyor?
Sakin ol.
Zing!
<laughs> Oğlum ne oldu? Suratıma koydu süngeri. Bir dakika, bir dakika, dur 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 kurban dur.
Kal lan orada. Kalacaksın lan.
Oğlum bana niye vuruyorsun?
Kalacaksın.
Beni öldüreceğim manyak. Bırak beni, koyunlar bana saldırın lütfen.
Nerede tuttum ya?
Oğlum suratıma olta atmayın sürekli.
Saplayın beyler.
Çekmeyin oğlum, suratım her tarafım olta olmuş.
Çekme çekme.
Çek, çek.
Yürüme.
Beyler bekleyin bir anda bırak gitsin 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 gitsin. 1 2 3.
<laughs> İşime yaradı vallahi.
Oğlum bir dakika can atın. Ben can atın. Şöyle saplamış.
Burak bak, Burak çakalı anladı benim taktikleri. Tamam, şimdi ben bu ağacın üstünden aşağı atlayacağım. Ne haber lan Resul?
Gel buraya. Gel buraya.
Sen gel lan buraya. He, ne oldu ne
Nerede lan
Abi kirpi
oldu?
bu?
oldu.
Nerede?
Lan.
Aşağı atlamam lazım. Şöyle atladım. Oğlum ya. <laughs> Hemen altıma su koymuşlar.
Abi.
Oy!
Oğlum var ya.
Oy!
Siz çok çakalsınız ha.
Beyler. Beyler yakaladım yakaladım.
Gel gel gel. Tut tut tut.
Oğlum ben nasıl çıkacağım buradan? Dur şöyle yapabilirim.
Allah.
Kanka yapıştırın yapıştırın kanka.
Şuraya su koyamıyor. Şuraya koyamıyorsun.
Kanka yapıştır onu.
<laughs> Şuradan çıkabilirim. Tamamdır, çıktım.
Hayır hayır hayır.
Oğlum bir dakika.
Hayır hayır.
Beyler.
Kaçıyor oğlum, nasıl kaç?
Balık yan yana yüzüyor. Kaçtım. Suya çünkü şey koyulmuyor. Örümcek ağ koyulmuyor. Aleykümselam. Bir çık oğlum şu önden ya. Oğlum şu oltaları çekin ya. Psikolojim bozuldu.
Beyler olta atın olta. Olta çok önemli. Olta çok önemli.
Aha tuttum.
Allah biri beni tuttu.
Tuttum.
Çekil. Ya sen ne yapayım? Bir tane çimenle şey.
Speedrun, speedrun.
Neden it?
Dream. Bu iki toprakla kendimi öldürmeyi başaracağım. Bekleyin. Göreceksiniz oğlum. Oha! Oğlum
Aha.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
nereye geldin? Dur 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 dur.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Hayır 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 hayır. Çıkmam lazım. Ah! Tamam, suya koyamıyorlar. Suya koyamıyorlar.
Aa.
Ne haber Kirby? Git bakayım şuradan.
Çekil çekil. Nasıl çek?
Tutamadım.
Tamam, kaçıyorum şu an. Allah'ım bataklıkta kaçmak çok zor. Suya düştüm. Oğlum hiçbir şey yok ki saldırabilecek.
Gel buraya, gel buraya, gel.
Hala arkamdalar.
Çektim.
Hayır, bırak beni. Oğlum bırakın beni.
Bir iksir atın iksir.
İksir miksir yok. Hayır hayır hayır. Ne iksiri?
İksir atın bir de.
Öyle bir şey yok.
Bir tane iksir atın. Bir tane iksir at.
Hiç yüksek bir yerde yok ki.
Keyfi yerine gelsin. <laughs> Git Rasul at bir tane.
Attın mı?
Valla boşu boşuna atıyorsun zaten, canım fulldü.
Kanka yapış yapış.
Koş Resul koş.
Oo, şöyle boğulayım da görün siz. Helal Resul.
Olamaz o, boğulamaz.
Olurum boğulurum.
Buraya gel.
<laughs> Boğulacağım şimdi.
Önüne şey koy. Önüne şey koyun. Önüne şey koyun şuna.
Oğlum boğulacak lan.
Dur dur.
Aa, boğuluyorum.
Boğuluyor.
Hadi be.
Ah.
Hayır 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 hayır. Hemen suya girmem lazım.
Tamam iksiri de bastım. Full beyler sıkıntı yok.
Oğlum.
Oo. Anam anam anam.
Oo.
Gel buraya.
Gel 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 gel.
Nereye gideyim?
Kaçamam kaçamam.
Nereye? Öyle bir şey yok öyle bir.
Oğlum beni bırakın.
Beyler A koyun tamam mı?
Ölmem lazım, ölmem lazım.
Direkt A A. Direkt A koyun. Direkt A koyun.
Tamam tamam tamam.
Hayır koyamazsınız.
Koyacağız koyacağız. Gel buraya.
Hayır hayır hayır. Neredesiniz? Arkamda.
Her yerdeyim.
Her yerde misin? Oh tamam, bu iyi oldu.
Beyler beyler.
Allah oğlum.
Nerede nerede nerede?
Allah tut tut tut.
Tut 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 tut.
Hayır.
Beyler yardım be.
Kaçıyor.
<laughs> Ulan tutturduk ya.
Aa, hayır hayır Hayır, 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 hayır.
Tut tut tut.
Tut
Tut tut
Suya atlamam
tut tut tut.
tamam tamam tamam.
lazım, suya atlamam lazım.
Tamam.
Tamam sudan gidersem hiçbir sıkıntı yok şu an.
Hayır atladı oğlum.
Hayır. Hayır.
Hayır. Oğlum sudan gidiyorum, nasıl yakaladın?
Kanka ben yapıştım.
Kanka şey at Ender.
Oğlum şurada çok yüksek bir dağ var, oraya gitmem lazım.
Oraya gidemezsin.
Hayır gideceğim, bırak şu oltaları, bırak.
<laughs> Sen gidemeyeceksin. <laughs>
Bırak beni. Ha bu ne? Mağara mı?
Beyler oltam bitti.
Oy tamam buldum, dur.
Lan oğlum.
Biraz daha yüksekten atlamam lazım ama. Tam net olsun.
Nerede lan?
Allah.
Oğlum ne yapıyorsun orada? Tam şu lava atlayacağım. Hayır! Hayır!
Allah.
Oh ne?
Oy! Oy!
Oğlum ne? Çekil lan. Gruba bak, 2 oldu. <laughs> Oğlum
Aha.
Kanka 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 kapat kapat kapat.
hayır. Suya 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 suya.
Oğlum suyu kapayın, suyu kapayın.
Tamam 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 tamam.
Beyinsiz sen.
Oğlum suyu nasıl kapayacağız?
Lan şu beyni kullan artık.
Ben buradan nasıl çıkacağım oğlum? Sıkıştım burada.
Hayır sıkıştı sıkıştı.
Allah.
Yapıştır yapıştır.
Hayır.
Yapıştırdım yapıştırdım.
Hayır.
Kirby, Kirby kapat.
Beni bekle, beni bekle.
Hayır.
Kirby kendimi de. Beyler Kirby. Kirby diyor.
Tamam bu işime yarar, bu işime yarar. Hayır kırma.
İşine yaramaz işine yaramaz.
Kırma.
Kirby bak bak Kirby bak şimdi.
Oğlum nasıl çıkacağım ben buradan?
Kirby dur, Kirby dur, Kirby dur dur bak şimdi. Bak şimdi dur.
Tamam.
Hayır.
Oğlum bunu kim koydu?
<laughs> Bütün planım boşa gitti.
Lan şunu koymayın. Ne haber canım?
Kanka. Kanka Allah rızası için.
Ne haber?
Oğlum her tarafım slime oldu. Kanka ben buradan çıkamam, imkansız şu an.
Koy.
Oğlum dur bir dakika. Ne
Lan Resul ne
Lan biri su koydu.
Resul ne yapayım?
yapıyor?
Lan
Resul ne
Resul
<laughs> Resul
yaptın?
ne yapıyor?
adamsın.
Lan kapat
Resul
Kapat şunu
şunu.
adamsın.
Lan kapat.
kapat kapat.
Resul adamsın. Resul adamsın.
Hayır.
Hayır.
Kapat oğlum.
Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Araya al.
Tut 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 tut.
Hayır hayır.
Gel oğlum.
Kanka bir bıraksana beni ya. Vallahi diyorum. Acı çekiyorum şu an, dur. Oh tamam.
Oğlum benim tadım kaçtı lan.
Aa yendik.
Oy kazandık.
Oğlum nasıl çıkacağım buradan?
Kolay kolay.
Kazandık.
Kazandık.
Tamam.
Hadi be. Arkadaşlar bugün ölemedim. Burada sıkışmasaydım belki ölebilirdim. Neyse bir tur daha atalım.
Bugünlük videonun da sonuna geldik.
Bugün...
<laughs>
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ayrılın. Bir be. Resul. Oğlum ayrıl lan. Ayrıl. Ayrıl.
Kirby ne yapıyorsun?
Lan.
Ama bu tur ölmeyi başaracağım ve YouTube'u bırakacağım. Artık dinlenme vakti.
Hayır, hayır.
Bırakamazsın.
Neyse bu sefer biraz bana zaman verin. Bir 10 saniye falan ileriden koşayım. Çünkü ben biliyorsunuz kötüyüm. 3,
Yapma haydi.
Hadi kolay hadi.
2, 1.
Başladı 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 haydi.
Go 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 go.
Uy, süremiz başladı. Merhaba domuz. Arkamdan oltalar geliyor yine. Şurada bir bataklık var. Bu sefer bataklığa girmeyeceğim. Sıkıldım çünkü bataklıktan. Ne haber arı? Şöyle al bakayım. Saldır bana. Vur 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 vur. Oo.
Sıkıntı yok sıkıntı yok sakin.
Oh oh oh. Oh. Vur bana, vur vur.
Tamam oğlum çok atmayın lan çok atmayın. Çok
Oğlum
Çok atmayın çok
atmayın.
niye vurmuyorsunuz bana?
atmayın.
Ne haber? Nasılsınız arkadaşlar?
Çek onu çek onu çek onu çek onu, çektiğin yerde yakalayacağım.
Uy ne çekti? <laughs> Hemen şöyle bir döneyim. Aa kurt var.
Lan lan geri gidiyor.
Allah ben nasıl düşecektim? Oğlum bir dakika.
Nasıl fake attım lan? Ne haber kurt? Bunlar bayağı iyi. Beni öldürün, öldür beni, öldür.
Allah'ım.
Tamam bu sefer şu dağa çıkabilirim ama mağaraya falan girmeyeceğim.
Aha.
Mağarada sıkışıyoruz çünkü.
Beyler beyler direkt ben yakalayacağım yakalayacağım bekle.
Allah.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? He?
Allah seni belanı versin.
Hayır! Yakalandım yine. Durun dur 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 dur.
Yakala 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 onu.
Hayır hayır hayır.
Yakala onu.
Lan ittirme ittirme. Çektim.
Yakala yakala yakala.
Artık tamam mission completed.
Beyler şakanın sırası değil, beni bırakın bak.
Yakala yakala yakala.
Ya ne yaptın?
Tut tut.
Lan ne yaptın?
Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Lan ne yapıyorsun lan?
Kanka bekle. Kanka bekle. Şu çıkarma yukarı. Yukarı çıkarma. Mağara dedi. Mağara nerede?
Mağara dedi mağara mağara.
Mağara falan yok, mağara falan yok. Oğlum nasıl tırmanıyorum?
Lan buradan nasıl çıkılıyor?
Spider-Man gibiyim.
Allah.
Spider-Man gibi tırmandım lan.
Nerede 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 yok.
Hayatımda hiç böyle daha tırmanmamıştım. Ah!
Allah.
Tamam. Kirby git lan buradan.
Ben nereye geldim böyle?
Hayır hayır.
Evet. Hayır. Oh. Tamam şuraya gitmem lazım. Şuradan aşağı atlarsam ölürüm büyük ihtimalle.
Oğlum nerede bunlar?
Aa yerimi bilmiyorlar. Aa, <laughs> nasıl
Oğlum burada burada burada
Aa gördüm.
bilinmedi lan bu?
burada.
Ah! Oğlum nereye geldin?
Allah.
Hayır.
Dağın öbür yüzüne attım. Lanet olsun.
Kanka tuttum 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 çocuğu.
Ya yine aşağıda birileri var kanka.
<laughs> Kirby şamar yedi. Bu tarafa atlarım. Allah! Hayır ölmedim. Ah, biri bana şamar attı oğlum bir sinirle.
Öldürtme öldürtme.
Acilen bir şey bulmam lazım yoksa ölmeyeceğim.
Sıkıntı yok.
Son 242 saniyemiz var. Abi yüksek bir yer yok mu?
Bugün ölmeyeceksin evlat.
Yüksek bir yer. Oğlum bir ormana geldim, hiçbir şey yok. Hızlı hızlı yüzmem lazım. Hızlı hızlı.
Şey koy, şey koy. Sünger, sünger, sünger.
Gelme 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 komutanım gelme.
Gel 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 gel. Sünger, sünger, sünger. Beynini
Bütün
Oğlum dur hızlı gidiyor öyle
kullan Resul,
süngerlerimi
kanka az dur.
beynini kullan.
bitirecekler şimdi.
<laughs> Oğlum ben boğuluyorum lan, ben boğuluyorum.
Evinden alırız evinden.
<laughs> Resul koş, Resul koş.
Merhaba eamr boy.
Merhaba.
Dünden şimdiye geldi Resul.
Allah yetişecekler yetişecekler.
Çalışmıyor, nilüferlerin üstünden gidiyor.
Hayır dur. Çekme. Çekme. Dur oğlum.
Tamam beyler yakaladık.
Hadi be.
Yakaladık.
Yakaladık.
Kazan.
Merhaba eamr boy. Yanlış şey değil.
Bu ne lan? Yapıya bak.
Yanlış şey. Zing!
Kanka köy var mı?
Balık mı tutayım kardeşim, bırak beni ya.
Köy. Yok köy möy de yok. Köy möy
Zing!
Lan bırakın beni.
de yok.
Ne haber kurbağa? Seni doğal habitatına getirdim. Burada kurbağaları yapabilirsin.
Ama yaptığın işte çok büyük bir yanlış yaptın. Benim habitatta benden hızlısı mezarda, anladın?
<laughs> 103 saniye var. 103 saniye var.
Az kaldı, az kaldı.
100 saniye hemen bulmam lazım bir şey.
Yeniyoruz. Yeniyoruz, yeniyoruz, yeniyoruz.
2 saattir koşuyorum. Şu dağa çıkacağım yine.
Tamam basit ya basit. Basit basit.
Hayır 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 hayır.
Arı! Buraya gel. Vur bana.
Gitme!
Vur bana.
Gel buraya. Arıyor, ölüyor.
Vur.
Var ya vurmak. <laughs> Şamar atmak.
Beyler ne yapıyorsunuz? Bak bu oltanın cıvkı çıktı artık.
Çektim.
Şu oltalarımız kırılsın.
Aa! Emir şunu bir ye lan.
Tuttum.
Ne lan o?
Altın elma bir ye lan.
Yok yemeyeceğim, hayır bırak beni.
<laughs>
<laughs> Ölmem lazım. Buraya nasıl çıkacağım? Haber Resul, iyi misin?
Adamın önüne sünger niye koyun kanka?
Resul önünü kes Resul.
Resul
Beynini kullan, beynini.
Rasul abi!
Lan Resul abi.
Rasul!
elinde sünger olması dışında hiçbir sorun yok kanka.
Rasul!
Sünger Resul. <laughs>
<laughs>
Buradan bir yerden. Aha buldum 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 buldum.
Oğlum ölecek, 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 ölecek. Beyler vallahi ölüyor.
Lan.
Beyler görüşürüz.
Hayır. Emir yapma.
Hayır hayır.
Oğlum bir kalbim, yarım kalbim kaldı.
Ölmedi, ölmedi.
Yarım kalbim. Arı, arı gitti. <laughs> Durun, Ender Pearl'üm var. Kirby'nin Ender Pearl'ünü çaldım. Tamam.
Hayır, hayır, hayır. Çok kötü oldu bu.
Beyler.
Nerede o? Aa yukarıda, yukarıda.
Kanka çok uzak. Kanka çok uzak.
Enderlane, Enderlane. Nerede? Nerede oğlum?
Buradayım buradayım buradayım.
3, 2, 1
Hop buradayım. Ne?
Oğlum yok oldu.
Ne? Hayır.
ve
Geldi.
Easy, easy.
Easy win.
Kendime Ender Pearl'ü öldürebilirdim. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. YouTube'u bırakmadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım beni yaşattı.
Of ya, yine mi ya?
Mükemmel arkadaşlarım var.
<laughs> Yine bir.
<laughs>
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay
Bay bay.
Videoya like atmayı unutmayın bu arada.
bay.